Merhaba arkadaşlar, ben tesisatçı Hüseyin Usta. Bu videomda sizlere yeni ebeveyn banyo tadilat tamirat işleri yaptık. Son halini sizlere çekiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi ne gibi işlemler yaptık bunları size ufaktan anlatacağım. Yapılan olan işi de bu videonun devamına ekleyeceğim. O zaman görürsünüz orada. Şimdi burada havlu ponumuz yoktu. Buraya bir tane havlu pon koyduk. Anahtarımızı hallettik buraya. Bunun altında sıcak soğuk su hattımız ve pimaş hattımız, gider hattımızı bağladık. Burada gömme rezervuarımız var bir tane. Buraya hafif bir boşluk koyduk çöp tenekesi koyması için. Buraya da ölçüleri söylemiştim. Şimdi hatırlayamadım. Bir tane küvetimiz var boydan boya. Bunu koyarken tabii biraz bir boşluk bırakmamız lazım. Çünkü koyması biraz zor oluyor. Bir 10 santim ya da 15 santim bir boşluk olması gerekiyor. Burada ankestre gömme musluklarımızı, bunlarda bir değişiklik yaptık. Bu şekilde dizayn yaptık ondan sonra. Camımızı buraya koyduk. Açılır kapının buradan doğru daha güzel oluyor bu şekilde. Böyle bir model seçti Gizem Hanım, mimarımız. Ayrıca tepe duşumuz bu şekilde. Şurada da dediğim gibi süzgeç tablomuz gayet bu şekilde ayarı güzel olması gerekiyordu. Çünkü şöyle, evet, bunun ayarını iyi tutturmamız lazım ki bütün hepsi güzel olsun diye. İnşallah yapılan işleri beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Soracağınız sorular varsa telefonla ya da yorumlardan yazarak iletişime geçebilirsiniz. İyi günler. Banyomuz ölçüleri 249 santim ve 173 santimlik bir tane küçük bir ebeveyn banyomuz. Burada yatak odamızın kapısı olacak. Bunun yan tarafında bir tane odamızın balkon kısmı var. Hemen yatak odamızdan bir tane daha kapı var. Burada bunun arkasında da küçük bir balkonumuz mevcut. Şimdi ebeveyn banyomuzda neler yaptık? Buraya bir tane 50 santimlik bir tane havlupan koyduk. 12 santim boşluk bırakıp 80 santimlik bir tane lavabomuzu koyduk. Temiz ve sıcak su hatlarımız, sıcak su, soğuk su ve giderimiz. Onun akabinde bir tane vitranın gömme rezervuarımız var. Gömme rezervuarımızın terazide. Şimdi bunu sağlamlaştırdık. Görüyorsunuz 10'luk ve 8'lik demirlerle bunları komple sağlamlaştırdık.
Onun akabinde de burada 80 santimlik bir tane 170 ya da 168 santim uzunluğunda maşa salonlu bir tane küvetimiz mevcut. Küvetimizin gideri burada. Burada yine Vitra'nın Ankastre musluğunu kullandık. Açalım. Vitra'nın Ankastre musluğu var burada. Burada 3 yollu ayırıcımız var. Buradan el duşuna gidiyor. Buradan gagamız var. Ve buradan da yine aynı tepe duşumuza gidiyor. Bunun arasını 18 santim yaptım. Burası da 18 santim yaptım. Buradan tam bunun ortası küvet 80 santim olduğu için tam 40 santime ortasını yaptım. Bu da yine aynı 40 santim ortadan. Burada özel bir işçilik istedi Gizem Hanım. 15'e 15 santimlik bir tane kalebudur döşeme işlemi yapacağız. Buradaki süzgecimiz markası modeli şu şekilde. Paslama çelik gövdeli yer süzgeci seramik uyumlu demiş. Yani bunun içerisine, kapağın içerisine bu seramik kalebudur olacak. Bunun da ölçüsü duvardan 2 santim aldım. Aralarda 2 milimlik, 1 milimlik işte duruma göre T'ler kullanarak, artılar kullanarak bu şekilde ayarımızı yaptık, süzgecimizi, pimaş hattımızı. Burada kesilip güzelce bu tablonun içerisine konulup bu şekilde yer süzgecimiz olacak. Bu da küvetin gideri. Evet, bu şekilde buradan boşluklarımız var. Terazilerimizle baktık. Yapılan işlem bu şekilde. Şu arkadan da bakalım. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Yine demirlerle destekledik, görüyorsunuz. Bu şekilde buraya 10'luk toplan. Burada 10'a 10 demirimiz olduğu için balkonun dışarıda 10'luk toptan şöyle bir tane diş yapılacak şu cepheye. İnşallah beğenmişsinizdir yapılan işi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi veya yorum yapmayı unutmayalım. Soracağınız sorular varsa irtibat telefonundan veya yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.